Efendim, e, Allah kaza bela vermesin. Kaza bela ile ilgili Hazreti Peygamber Efendimiz bolca sadaka verin. As-sadakatu taruddul bela buyuruyor. Sadaka belaları bertaraf eder. Efendim sadaka birinin eline tutuşturacağımız beş lira on lira olabileceği gibi bir yandan Cenab-ı Allah'a bana böyle bir nimet verdiği için şükür kurbanı keseyim. Bir yandan da kestiğim kurbanın etlerini fakire fukaraya sadaka olarak dağıtayım. Kazadan beladan böylelikle kurtulmuş olayım diye bir kimse niyet etmiş olabilir. Şu kadar var ki bir hayvanı boğazlamak, kesmek, tabiri caizse onun canını almak ancak Allah'ın emriyle ve Allah için olabileceğinden bu tür kurbanları efendim bir fabrikanın açılışında kurdala kesilirken hayvanı, koçu oraya getirip orada boğazlamak, efendim şehrin valisi geldi diye meydanda valinin önünde hayvanı boğazlamak, e, yanlış anlaşılmalara müsait bir durum arz ettiğinden dolayı asla tasvip edilmez. Elbette bir misafir geldiği için efendim bir şehre, bir beldeye, oranın valisi, efendim e, mülki amiri, kanaat önderi, önemli bir zat geldiğinde ona ikram olsun diye, onu karşılamaya gelenlere ikram olsun diye ziyafet olmak üzere bir hayvan kurban edilip eti dağıtılabilir, eti pişirilip yenilebilir. Fakat bu zatın ayağının dibinde adeta ona tazim edermişçesine, o mülki idare amirine veya kanaat önderine tazim edermişçesine bir pozisyonla ortaya çıkmak, bunlar e, şirk davranışlarını akla getirebilecek e, çağrışımlarda bulunduğu için yasaklanmış davranışlardır. Söz gelimi bir hoca efendi işte diyelim ki e, İzmit'te bir konferansa gidiyor veya orada sevenleriyle buluşacak. Yapılması gereken şudur: müsait bir mezbahada veya efendim kurban kesilen bir yerde Allah adına gelen misafirlere ikram etmek niyetiyle, ki Halil İbrahim sünnetidir. Biliyorsunuz işte melekler geldiğinde hemen bir dana kesiyor, onlara ikram ediyor. Bu tür bir misafir geldiğinde bir hayvan kesmek, hemen ona ikram etmek İbrahim sünnetidir aleyhissalatu vesselam. Bu makbul bir davranıştır, sünnet olan bir davranıştır. Allah için yedirmek, ikram etmek çok önemli ibadetlerden bir tanesidir.
Fakat bu kurbanı efendim arabanın önünde kesmek, fabrikanın giriş kapısında kesmek, kurbanın kanından arabanın tekerine çalmak, efendim fabrikanın e, makinalarına sürmek, çocuğun alnına çalmak, bunlar e, şirk kokan hareketlerdir. E, dolayısıyla bunlardan uzak durmak lazım. İbadet olan kurbandır. İbadet olan Allah için kesilen kurbanın fakire, fukaraya yedirilmesidir. Bu e, yönüyle elbette bu tür kesilen e, kurbanların etlerinin tasadduk edilmesi, sadaka olarak verilmesi kazayı belayı önleyecek davranışlardır.